Gençlerin gözdesi olan karaoke akımı hız kesmeden devam ediyor. Bu akıma bir yenisi de Bahçeli Evler Camii üstünde açıldı. Kafenin açılışına Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Yavuz Temizer, Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Karataş, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Abdülvahap Erdem, Elazığ Ülkü Ocakları Başkanı Fatih Murat Taşkın ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış konuşmasını yapan işletme sahibi Zafer Yetiş, açılışa katılan herkese teşekkür etti.
Evet, e, cümleten e, hoş geldiniz. E, uzun zamandan beri e, hazırlık içerisinde olduğumuz e, bir kafe ve oyun salonumuzun açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. E, güzel bir ortam, nezih bir ortam e, oluşturmaya çalıştık. Ben siz değerli dostlarımızı da bizleri yalnız bırakmayıp e, teşrif edip geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Karataş da yeni açılan tüm iş yerlerini önemsiyoruz diyerek her iş yerinin bir istihdam kapısı olduğunu belirtti.
Açılışını yaptığımız e, bu güzel mekanın hayırlı olmasını diliyorum. Yeni açılan bütün iş yerlerini önemsiyoruz. Her biri e, bir istihdam kapısıdır. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Açılışa katılan Elazığ Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Yavuz Temizer de Karaoke Kafe'nin Elazığ'a hayırlı olması temennisinde bulundu.
Rabbim inşallah hayırlı, helalinden bol kazanç nasip eder. Güzel bir mekan olmuş. İnşallah Elazığ'ımızın ekonomisine katkı sağlar. Ee, sizler için de hayırlı bir iş kapısı olur, hayırlı bir kazanç kapısı olur. Hayırlı uğurlu olsun.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Abdülvahap Erdem ise açılan kafeyi çok beğendiğini söyleyerek açılışın hayırlı olması temennisinde bulundu.
Hazırlığı bayağı uzun sürmüştü. Zafer Bey'e takılmıştık da bu kadar uzun ne hazırlıyorsun diye. Ama gerçekten Elazığ'ın ihtiyacı olan hem açık alanıyla hem ailece gelinip oturulabilecek gayet nezih güzel bir ortam sağlamış. Ee, Rabbim hayırlı uğurlu etsin, hayırlı kazançlar nasip etsin diyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Ve konuşmaların ardından açılış kurdelası kesildi.
Rahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Daha sonra kafe hep birlikte gezildi.